Maç bitti, farkında mısınız?
2-0 yendik.
2-0 Rüya.
Bak bakaya.
Ya Galatasaray yenildi. Ben çok üzgünüm şu anda.
Sıfırsınız hala.
Evet 0, bir tane bile gol atamadık.
13, 14.
Ben çok üzüldüm, o yüzden gidiyorum içeri tek başıma.
Ama anne dur.
Çok üzgünüm ben.
Anne dur.
Efendim.
Önemli olan bu değil. Önemli olan eğlenmek.
Sen de öyle düşünüyor musun?
Evet.
Ama hiç gol atamadığımız için ben hiç eğlenemedim ki ya. Çok üzgünüm ben.
Ama yine de bak neredeyse gol atıyordunuz, heyecanlandım. Ah be dedim.
Evet ama maçı izlemek çok keyifliydi Efe. Sence de öyle miydi?
Evet. Şimdi kötü şeyleri değil, iyi şeylere odaklan.
Belki ben de Rüya'nın şey diyecektim.
Ne diyecektiniz?
Pazar günü belki yine olur. Sen o zaman belki sen kazanırsın.
Belki de Galatasaray kazanır.
Hatta bakayım mı bir?
Arkadaşlar siz bu arada Galatasaraylı mısınız? Fenerbahçeli mi?
Bir bakayım mı?
Yoksa hangisi? Neye bakacaksın?
Arkadaşlar Galatasaray 12.
Evet. Efe bir şey soracağım. Senin burnuna ne oldu?
Biz de 2 olduk.
Getir bakayım.
Burnum gözlük çizdi burnumu.
Ay bayağı kötü çizmiş. Dur bakayım teyze.
Biz ikinciyiz.
Hayır, üçüncüyüz.
Yok, ikiyiz.
Üçüncü.
Bu akşamdan itibaren ikinci olmuş olabilirsiniz. Biz daha da düştük. Ben çok üzgünüm ya.
12 oldunuz siz de.
Ya 12 nedir? Ben birinci olmak istiyorum.
Birinci biz de değil, Trabzonspor.
Tamam o zaman. Hadi beni eğlendirecek bir şeyler bulun. O zaman hadi beni güldürün. Eğlendirin beni şimdi. Nasıl yapacaksınız? <laughs> Hayır öyle olmaz. Bu kim? Ay çok tatlı bir filmiş bu.
Merhaba, ben Mina.
Mira mı?
Mina.
Mina. Minik gibi bir şey ama sen pek minik değilsin. Bakayım kim varmış burada.
<laughs> Ya, oynatıyorum, kukla oynatıyorum.
Efe bu nasıl dönüyor?
Böyle.
Ay çok güzelmiş. Kukla oynatıyor ya da bir.
Evet.
Ay biraz moralim düzelmiş gibi hissettim şu anda.
Şimdi sizlere filin nasıl möylediğini göstereceğim.
Fillerin möylediğini mi? Fil kızım bu, inek mi bu? <laughs>
<laughs>
Bir şarkı vardı. Ben bir filim mi diyordu o şarkıda?
Şimdi sizlere ben bir ineğim, ben bir ineğim, sütümü için.
<laughs>
Hadi devam ediyoruz.
Evet, merhaba.
Ve benim nasıl ortaklığımı göreceksiniz.
Mina. Ne diyor? Ha, nasıl otladığımı. Filler ot yiyor değil mi? Peki ot yiyen başka hayvan?
Su yiyor.
Su mu yiyor? Su içilir anneciğim.
Şimdi sizlere su içip kim uçturacağım.
Hortumuyla su içiyor. Peki şimdi size bilgi yarışması yapıyorum. Soruyorum, soruyorum, soruyorum. Bana ot yiyen bir tane hayvan söyleyin fil dışında.
Zürafa. Zürafa.
Sen söyle.
Dinozor bir tane dinozor.
Dinozor, dinozor, dinozor. Ben biliyorum.
Dinozor olmaz. Dinozorların, bir dakika, dinozorların çeşitleri var.
Uzun boy dinozor.
Orası bende tam yok. O yüzden başka bir hayvan söyleyin.
Zürafa. Zürafa.
Zürafa söylendi. Hani küçük oluyor böyle kıt kıt kıdak falan diyor. Ne onlar da?
Tavuk, tavuk, tavuk.
Evet, tavuk ve horozlar da otla besleniyor.
Ne?
Evet. Yemle beslenir onlar. Peki etle beslenen bir tane hayvan söyleyin bana.
Hepsi dur.
Hayır, hepsi değil.
Etil, etil.
Etçil. Söyle bir tane etçil hayvan.
Sıra sıra yapalım. Sıra ben.
Tamam.
Aslan. Ya.
Ya aslan dedin. Galatasaray'ın simgesi aslandır. Bak yine moralim bozuldu. Tam moralim düzelecekti. Köpek hem etçil hem otçul değil mi ya?
Yok, ot yemiyor anne, ne ot?
Hayır öyle değil ya. Hani biz yemek verince yiyorlar ama köpekler o zaman şey olmuyor mu?
Kedi.
Otçul olmuyor mu?
Kedi de arada.
Kedi yemez.
Kedi ciğer de yer ama ciğer et. Kedi bence hem etçil hem otçul. Balık da yiyor kediler.
Ama benimki tek şey yiyor.
Kim seninki? Aslan değil mi? Bak yine moralim bozuldu.
Tilki.
Galatasaray yenildi bu akşam.